Yeah, mic check. Yine mi siz? Sıkılmadınız mı yerde yatmaktan? Dinle bak, bu sizin için.
Ws ekranı açıldı, ellerin titriyor bak. Karşındaki bensem eğer şansın yok, bırak. Loncanı topla gel dedim, sandınız ki şakaydı. Tek skill'le indirdim bak, o çar senin mi saraydı? Bu pupuz giymişsin ama efsunların çöp olmuş. Benim hava kılıcım senin defansına dert olmuş. Öfkeyi bir yaktım, haritada kayboldun. Köy gardiyanına selam söyle, çoktan pert oldun. Boşuna pot basma, basma. Bu hasar başka, YouTube'a düştün koçum, rezil oldun aşka. Mavisi sarısı fark etmez, alayınız gelsin. Kralınız kimse söyleyin, önümde eğilsin.
Hayır hayır, bir yanlışlık var. Ben diyeyim siz hepiniz, bu nasıl bir karar?
Çok pardon.
Yine mi tek yedin, kritik delici girdi, Hayır hayır, bir yanlışlık var.
Oyunu terk ettim.
Sizin lonca yerde, bu nasıl bir zarar?
Çok pardon.
Kalksana yerden, bu videoyu izle şimdi, ders al benden.
İtem dizmişsin güya, hepsi pazardan çakma. Benim envanteri görsen aklın çıkar, hiç bakma. Surası savaşçısı ninjası fark etmiyor. Bir ruh vuruşu attım, kimse yerden kalkmıyor. Çattı ağlama lan, klavyem bozulacak. Bu çar satılık değil, anca rüyamda olacak. Şimdi izle tekrarı, bak nasıl vurmuşum. Metin Tü'nün seferi benim, tahtı kurmuşum.
Hadi köyünüze dönün. Bir daha karşıma çıkarken iki kere düşün. Çok pardon.